Yağ ver. Paket. Al. E bu açık abi. Başka kalmamış ya. Neyse. Abi niye açtın? Bir de kokuyor ya. Adam böyle verdi. Geçmiş olsun. Kokuyor ya. Küflü ya bu. Yok. Tamam abi. Bu ne? Akıyor mu ya bu? Neyse. Kitap var mı? Ne kitabı? Pardon. Ya var ya. Yok lazım bu. Bu. Tereyağı. Bu e? Ne olmuş? Açık. Ne yapayım? Adam böyle verdi. Tamam kızma ya. Kızmıyorum ben. Para ver. Al. Bu ne ya? Yağ aldım açık. Kim yağ? Kim yağı görse bir şey diyor. Sinirimi bozuldu ya. Şu yağ için benim sinirimi bozdular ya. Bu yağı kim açmış ya? Bir de ambalajından yırttık. Şikayetçiyim ya bakkalı. Ama ulan yine bak mahallemizin bakkalı. Lan ceza versinler. Bu öyle açık yağ satmanın cezasını alacak. Lan hem de bizim yağ yazıyor. Açmış lan bir de. Açık veriliyor bir de ya. Bir de kokuyor ya. Hakikat kokuyor. Şu yağının açıklığına bak. Açık paket yağ olur mu ya? Ambalajından yırtmış bir de lan. Ambalajından yırtmış. Sinirimi bozdu benim. Açık paket yağ olur mu? Abi böyle zihniyetler arasında oluyor ya. Boş ver. Abi çaya tatlandırıcı, kan ne katıyorlar belli değil. Kola kolaya ne koyuyorlar belli değil. Onu mu koyuyorlar, bunu mu koyuyorlar belli değil. Açık paket yağ olduğuna, yağı bulduğuna şükür et. Bunu bulamayan da var. Doğru söyledin kardeşim. Ama açık paket yağ olur mu ya? Ne bileyim oluyormuş işte lan. Abartma. Açık al anne ya, açık paket yağ mı? Duyduğuma göre açık paket yağ almışsın. E ne oldu? Aldıysan? Allah Allah. Adam öyle verdi. Bizim bakkalda al- alsaydın kapalı verirdin sana. Ne bileyim lan ben senin mahallede kapalı sattığını. Adam açık kalmış bir tane. Hepsini sömürüyor lan millet. Para yok diye. Yazdırıp alıyorlar. Yazdırıp adama alıyorlar. Yeter ya. Biz de alak yiyecek. Allah Allah. Açık paket yağ buluyorlar. Allah'a dua edip hop alıyorlar. Adamı itiyorlar. Adamın kolu gidiyor. Alıyorlar, veriyorlar. Alıyor, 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 veriyorlar. Lan ne sertsiniz lan. Bir itiyor biri. Tak. Adamın kolu çıktı geçen sene. Lan yağ savaşları yüzünden oluyor ya kardeşim. Adam bana açık yağ paketi verdi ya. Ben ondan sonra başıma gelmeyen kalmadı bu yağ yüzünden.
Of anne ef, yaktın beni ya. Yağ almaya gönderdin beni. Başıma gelen geldi ya. Böyle yağ almaya gittim. Gitmez olaydım kardeşim. Ne yağymış ya. Yağ almaya gittim. Benim başıma gelenleri görmeniz lazım arkadaşlar. Dedim. Ya abi bir git ya. Bir yağ, yağ aldın diye ne olacak başına gelip. Lan söyle küflü kokuyor diyorlar. Açık niye aldın? Deyip duruyorlar. Abi abi senin için zormuş. İade edeydim. Lan ben yağ yok dedik. Gidip başka marketten alamadım. Lan yemek yiyeceğim. Acıktım. Ne bileyim. Yemedim de. Yerim hele. Açık paket yağ satmayın arkadaşlar. Siz de açık bir şey gördünüz mü? İlaç, milaç almayınız. Ambalajını yırtık olan bir şey almayın. Sağlıksızdır. Ambalajı ba- bağlı, dikli olursa kapalı olanından kapalı olanlardan alın. Panya, glikoz, pa pardon, panya, glikoz, furtoz işte gibi şeyler almayın. Züber almak istiyorsanız Züber'de hiçbir şey yoktur. Züber sağlıklı. Züber'de de biraz kötü ama Züber idare. Sevenler, spor yapanlar sever.